Entropia Universe oyunu ücretsiz pet nasıl kazanılır Sweating serisi. Evet arkadaşlar, şu anda Camp Icarus'ta olduğunuzu varsayarak anlatmaya başlıyorum. Şimdi Boreas'a gidip Sweating yapacağız. Camp Icarus'ta olduğunuzu varsayarak karşınızdaki teleporta doğru ilerliyorsunuz. Teleporta geldikten sonra F tuşuna veyahut mouse'un sağ tuşuna bastığınızda navigatör bölgesi, e, navigatör kutusu karşınıza gelecektir. Arama kısmına Boreas yazıyorsunuz. Şu an oyuna yeni başladığınızı varsayarak Boreas büyük ihtimal sizde gözükmeyecek ki yüzde doksan. Bunun için hemen yukarıdaki mesaj merkezi kutusuna tıklıyor. Yeni oluştura basıyor. Oradan maile tıklayıp yukarıdaki to kısmına Furkan, Furkan ileri yazıyorsunuz. İleri küçük harflerle, e, oyunda büyük harf küçük harf bazen çıkmayabiliyor. O yüzden tam yazmanız önemli. Sunucuda ara dediğinizde karşınıza ben çıkacağım. Orada s-, üzerine çıkan kısmın üzerine sağa tıklayıp bana mesaj gönderebilirsiniz. Mesaj gönderdiğinizde de eğer oyunda online'sam sizi oraya kendim götürürüm. Zaten gittiğiniz yerde teleporta bir kere navigatör kutusunu açtığınızda o haritanıza eklenmiş olacak o bölge. Hani bunu da başta belirtmek istedim. O yüzden, e, bana ulaşmanız yeterli. Ha, bana ulaşamazsanız da, e, videonun altına bırakacağım linkte, e, oyunun Türkçe rehberlerinin birkaç daha Türkçe rehberinin olduğu, detaylı bilgilerin yer aldığı, koordinatlarının olduğu bir web site var. Oraya tıklarsanız oradan da zaten daha net nasıl yapacağınızı anlatıyor. E, yine ben size videoda açıklayayım. Kalan kısmı da siteden görürsünüz. Şimdi Boreas kısmına gittiğimizi varsayıyoruz. Yani navigatör kutusunda Boreas'ın olduğunu varsayıyoruz. Boreas'a tıkladınız, teleporta bastınız ve şu an Boreas'tasınız. Boreas'a geldikten sonra yapacağınız işlemler çok basit. Oyuna yeni başlayan, para yatırmak istemeyen arkadaşlarım bundan başka yapacağı hiçbir yol yok. Şimdi farz edelim ki Boreas'tasınız. Bu arada, e, kayıt programıyla oyunu aynı anda çalıştırıyorum. Bilgisayarda donma yapabiliyor. Kapıdan çıktınız. Şimdi burada oyuncular dikkatle bakarsanız hepsi bir mobun etrafında çember şeklinde dizilmiş. Bu arada oyunda yaratıklara mob ismi veriliyor. Yani biri size mob dediği zaman onun yaratık olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Çember olarak dizilmelerinin sebebi şu. Buna tek başına sweating yaptığınızda sizi bir darbeyle öldürebilir. Ama ç-, bir yaratığın, bir mobun etrafına çember olarak dizildiğinizde dikkat ederseniz önce birine sonra birine vuruyor ve sizin daha uzun süre sweating yapmanızı sağlıyor bu durum.
Şimdi arkadaşlar Sweating yaparken yapacağınız şeyler çok basit. Öncelikle bir ekipman var. Oyunun en başında bu ekipman zaten herkese ücretsiz bir şekilde veriliyor. Bu ekipmanı herhangi bir şey dönüştüremez ya da satamazsınız. Oyunun başından sonuna kadar sizle beraber gele-, gelecek bir ekipman. Bu ekipmanı giyiyorsunuz arkadaşlar. Zaten I, e, I harfine bastığınızda klavyenizde çıkan açılan kutuda bu ekipmanı rahatlıkla giyebilirsiniz. O burada değilse de. Ekipmanı taktıktan sonra arkadaşlar mopun üstüne gelip isterseniz mouse'la sağ tıklayabilir, isterseniz de F tuşuna basıp Sweating'i başlatabilirsiniz. Sweating meselesi bu kadar basit arkadaşlar. Burada karşınıza e, Sweating konusunda şu Knight Online oynayanlar e, vardır belki aranızda. Oradaki maden gibi düşünün. Karşılığında Sweating yaptığınızda karşılığında Vibrant Sweat alıyorsunuz. Vibrant Sweat de şöyle bir item. Zaten inventörünüzde bulunacak, çantanızda. Bu itemin değeri arkadaşlar, bakın itemin değeri yazmıyor, sıfır yazıyor ama bu itemin normalde bin tanesi, yani bir K yaklaşık bir nokta üç petle iki pet arası gidip gelen bir fiyat piyasası var. Bunu dikkate alın, ucuza satmayın. Yine takıldığınız bir nokta olursa bana ulaşabilirsiniz. Ben ilk başlayan arkadaşlara, tabii oyunda benden daha tecrübeli Türk arkadaşlar da var. Onlardan da yardım alabilirsiniz. Yani oyunun hem yaş ortalaması da çok yüksek hem de çok uzun süredir oynayan insanlar da mevcut oyunda. Ha ben bildiklerim konusunda size yardımcı olurum. Ee, çok uç noktalarda da o işi bildiğine emin olduğum bir kişiye de sizi yönlendiririm. Çünkü oyun çok geniş kapsamlı, oynadıkça anlayacaksınız. Öyle bir kişinin ben her şeyi bilirim, ben her şeyi yaparım diyeceği bir oyun değil. Ya bu tarz konuşan insanlara da itimat etmeyin yani. Bu boşuna zaman kaybı olur sizin için. Neyse, konuyu fazla uzatmadan Vibrant'ı çıkardınız diyelim. Bir de şöyle bir ekipman var arkadaşlar. Bu ekipman ee, detaylar kısmına geldiğinizde de artılmış yenile tarafından yüzde otuz, sağlık artışı tarafından on iki puan diyor. Ya bu da şu demek, belirli bir zaman aralıklarında sağlığınızı yenilemeyi hızlandırıyor desek daha mantıklı olur. Bu yüzüğü takarsanız, yani bunu satın almanız gerekiyor. Oyunun başında bu yok. Bu yüzüğü takarsanız ne olur? Sweating yapma süreniz biraz daha artar diyebiliriz. Şimdi hazır bu kutuyu açmışken size bir ön bilgi daha vereyim. Oyuna başlayan arkadaşların en çok bilmesi gereken noktalardan biri bence bu. Şimdi piyasa değeri diye bir buton var. Bu piyasa değeri arkadaşlar itemlerin satış fiyatının olduğu kutu. Yani buna market E, market değerine girdiğiniz zaman piyasa fiyatları yazıyor. Bakın piyasa fiyatlarında şu demek. Şimdi işaretleme kısmı arkadaşlar ortalama fiyat. Mesela artı üç değil mi? Bu ne demek arkadaşlar? İtemin T T değerinin, yani T T değerinin artı üçü. T T değeri on sa artı üç on üç. Buradaki gün, hafta, ay, yıl, on yıl kısmı da şunu ifade ediyor arkadaşlar. Ee, üç mesela gün içerisinde bir tane satış yapılmış. Artı üç pet, T T on olduğu için on üç pet. Yani bunun bugünlük değeri on üç pet. Hafta içerisinde on yedi satış yapılmış. Bunun ortalaması da üç nokta elli dört diyor. Artı üç nokta elli dört. Yani haftalık ortalaması on üç nokta elli dört petmiş. Yani siz, e, bir şeyi satarken dikkate alacağınız gün, hafta, ay kısmı. Tabi burada grafik okuma sanatında yetenekli olan arkadaşlar varsa oyun bayağı bir detaylı. Market kısmı da bu şekilde günlük, saatler arası pek ben bunu hiç görmedim sanırım. Çok uzun satışlar olması gerekiyor burada dalgalanma olduğu için. Ee, saatlik mesela dört, saat dörtte, onda, e, on altıda yapılan satışlar yazıyor. Bir aylık, bir yıllık ve on yıllık tüm verilere ulaşabilirsiniz. Ha size bu market değerini göstermişken kafanız da karışmasın. Ee, daha detaylı anlatabilmek için mesela blueprintler falan var. Onların fiyat kavramı çok farklı. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar oyunda dikkat etmeniz gereken en büyük etken, en büyük nokta şu ki bir şey yaparken eğer tam bir bilginiz yoksa sakın yapmayın. Emeğiniz boşa gider yani. Oyunu bilen bir arkadaşa danışmanız sizin için oyunu daha da kolaylaştıracaktır. Diğer Sweating videoları bu kadar uzun olmayacak. Bunu ilk video olarak YouTube'a yükleyeceğim için daha aklıma gelen her şeyi detaylıca anlatmak istedim. Hem oyuna başlayan arkadaşlar da daha rahat adapte olur diye düşündüm. Bir sonraki videoda da, e, Royal Club, yani oyunu Türkçe'ye çevirdikten sonra sizin orada, e, navigatörde kraliyet yazacaktır. Kraliyet, e, bölgesinde yapılan Sweating alanını göstereceğim. Yine kafanıza takılan bir şey olursa videonun kısmına yorum olarak da yazabilirsiniz. Aynı zamanda videonun altına bıraktığım Entropia Universe T R nokta blogspot nokta com blog sitesine girip de, e, burada anlattığım bilgilerde eğer atladığım noktalar varsa oraya da bir göz geçirmenizi ta-, e, göz atmanızı tavsiye ederim. En azından atladığım bir noktalar varsa anlatırken orada daha detaylı atlanmamış haline de ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bir şey sormak istediğinizde bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.